Burada bakalım yatarak ne yapıyorsun? Yapboz mu oynuyorsun sen burada?
He.
Bakalım nasıl Ege? Hadi bize araba yap bakalım bize.
Çok eğlenceli.
Hangi yapıyorsun? Oo bu ara aa, araba olmuş bu Ege değil mi?
Evet, sarı araba.
Arabayı
Yellow, yellow car.
Oo Ege iyi yapmışsın ya valla. Öbürüne bakalım hadi, başka bir tane yap bakalım hadi bize. Başka bir tane yap bakalım hadi, ona bakalım bir de.
Hmm, başka bir tane yapalım.
Uçak yapabilir misin Ege bize? Uçak yap mesela bunlardan bize.
Aa, evet, uçak yapabilirim.
Hadi uçak yap bakalım, bekliyoruz. Ege ne yaptın bakalım uçaklarını yaptın mı?
Yüzde
Hadi bakalım hangisi? Oo.
<laughs> Ben <clears throat> biraz
Helikoptere benziyor Ege bu ama değil mi? Helikoptere benziyor bu.
ben birazcık savaşçı yaptım.
Bu. Yo az önce yerdeydi falan diyormuş. Bakalım.
Kılıcını da takayım.
Oo. Among Us yapmışsın galiba Ege. Among Us mu ne o?
Evet, Among Us.
Among Us diyor oraya değil mi?
Evet.
Bakalım. Benim İngilizcem iyi değil. Aa. Ege bayağı iyi olmuş. Ege yeteneklisin bak sen. Hmm, bakalım. O zaman bunu bozayım mı Ege?
Evet.
<laughs> İçinden öyle hayır. Evet arkadaşlar falan mı diyorsun yoksa? Ha?
Evet. <laughs> Bozma. Onu bozma.
Bozmayayım mı? Hayır gidiyor Ege. Tamam tamam dur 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 bir dakika düzeltelim. Aa. Hayır, orası gitti zaten. Hayır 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 Ege ağlama. Hayır Ege ağlama. Tamam Ege. Tamam Ege gel bakalım, gel buraya. Tamam Ege gel, ağlama gel. Aa yaptım bak, yaptım bak. Bak yaptım. Yaptım Ege. Tamam tamam Ege ağlıyor musun? Gülüyor musun sen Ege? Allah Allah. Onu da anlayabilsem. Ege ağlıyor musun? Gülüyor musun Ege?
<laughs>
Bak şimdi yaptım burayı ben neredeyse.
Ver ben takayım. Ver oraya değil.
Orası olmadı Ege. Oraya bana yap Ege. Hadi bakalım Ege. Orası nasıl yapılıyor bana da öğret. Ha öyle mi yaptın onu?
Aha, böyle yaptım.
Ha. E, tamam Ege.